Kıymetli misafirler, yüzyıllar boyunca insanlık yeryüzünün ve tabiatın sınırlarını zorlayarak kaynakları sonsuz zannedip sınırsız bir tüketim alışkanlığıyla hareket etti. Maalesef bizler bu yaklaşımın bedelini ağır şekilde ödüyoruz. Doğanın eşsiz dengesinin bozulması iklim değişikliğini beraberinde getirerek tüm dünyada doğal afetlerin, kontrolü mümkün olmayan felaketlerin meydana gelmesine sebebiyet veriyor. Dünyanın bir ucundaki ülkeler su kaynaklarına halen erişemezken, diğer bir ucundakiler okyanus seviyesinin yükselmesi nedeniyle evlerini, topraklarını terk etmek zorunda kalıyor. Hepimizin şahit olduğu bu tablo, yeşil dönüşümü dünya gündeminin merkezine taşıdı. Sürdürülebilir ve kapsayıcı bir küresel ekonominin inşası ülkelerin önceliği haline geldi. İklim politikalarında uluslararası yasal düzenlemelerin getir, getirildiği, ekonomik değerlerin doğal kaynakları koruyacak şekilde dönüştüğü, çevre teknolojilerinin kullanımının yaygınlaşmaya başladığı, yenilenebilir enerji yatırımlarının öne çıktığı bir dönemin kapılarını araladı. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde doğal kaynaklarımızın sürdürülebilir kullanımından asla taviz vermeksizin ülkemizin sanayileşme ve kalkınmasını esas alan bir ekonomik modeli yirmi iki yıldır ülkemizde uyguluyoruz. İklim değişikliğiyle mücadelede uluslararası ölçekte atılan yapıcı adımların öncüsü ve etkin bir parçası olmaktan da geri durmadık. Ülkemizin Paris Antlaşması'na attığı imza, iklim değişikliğine karşı sürdürdüğümüz mücadelenin bir nişa- nişanesi oldu. İlan ettiğimiz iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefimiz ve kalkınma önceliklerimiz doğrultusunda sanayimizin tüm alanlarında yeşil dönüşümü sağlayacak çalışmaları birlikte gerçekleştiriyoruz. Sanayimizin sürdürülebilirlik esaslı dönüşümü sürecinde ülkemizin en büyük ticaret ortağı konumunda olan Avrupa Birliği'nin yeşil dönüşüme yönelik attığı adımları da dikkatle takip ediyoruz. Özellikle Avrupa Yeşil Mutabakatı ve sınırda karbon düzenlemesi mekanizması, Avrupa değer zincirlerinin önemli bir halkası konumundaki Türk sanayi için yeşil dönüşümü bir tercihten öte zorunluluk kılıyor. Fakat bu süreçler uzun vadeli ve doğru adımlar attığımız takdirde aynı zamanda sanayimizin küresel rekabet gücünü artırmak ve daha sürdürülebilir bir üretim modelini devreye almak için de önemli bir fırsat penceresi sunuyor. Elbette burada kilit unsur sanayicimizi yeşil dönüşüm yatırımlarında gerekli finansmanla buluşturmak. Sizlerin de yakından bildiği üzere bu doğrultuda Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile işbirliği içinde düşük karbon yol haritalarını hazırladık. Sınırda karbon düzenleme mekanizmasına tabi olan çelik, alüminyum, gübre ve çimento sektörlerinin yeşil dönüşüm ve karbon emisyonu azaltımı için ihtiyaç duydukları teknolojileri, yatırım gereksinimlerini ve uygulayacağımız politika adımlarını belirledik, kamuoyuyla paylaştık.
Gerçekleştirdiğimiz bu çalışma doğrultusunda ülkemizin iki bin elli üç yılına kadar net sıfır emisyon hedefine ulaşabilmesi için yalnızca çelik, çimento, alüminyum ve gübre sektörlerinde öngördüğümüz yatırım ihtiyacı yetmiş bir milyar dolar. Yatırım ihtiyacının niteliği ve büyüklüğü itibarıyla Türk sanayi ile uluslararası finans kuruluşlarının net sıfır emisyon hedefine yönelik çabalarını birleştirmeyi ve bu kuruluşların finansal kaynakları, uzmanlığı ve bilgi birikiminden istifade eden çalışma modellerini hayata geçirmeyi sanayimizin yeşil dönüşümü başarıyla gerçekleştirmesinin anahtarı olarak görüyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak bu anlamda son yıllarda önemli adımlar attık. Geçtiğimiz aylarda Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası, Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası ve Uluslararası Finans Kurumu işbirliğinde Türkiye Endüstriyel Karbonsuzlaştırma Yatırım Platformu'nu kurduk. Bu platform aracılığıyla kamu kurumlarını, uluslararası finans kuruluşlarını, bankaları ve sanayi paydaşlarını bir araya getirerek öncelikle dört sektörde karbonsuzlaşmayı sağlayacak yatırımlara iki bin otuza dek beş milyar avro finansman sağlayacağız. Dünya Bankası işbirliğiyle geçtiğimiz yıllarda iki önemli programı devreye aldık. Dünya Bankası finansmanlı Türkiye Organize Sanayi Bölgeleri Projesi kapsamında yeşil dönüşüm projeleri için organize sanayi bölgelerimize iki yüz elli milyon avro finansman temin ettik. Sürdürdüğümüz proje kapsamında bu yıl O S B'lerimizin altı milyar üç yüz milyon liralık atık su arıtma tesisi, yenilenebilir enerji ve döngüsel ekonomi yatırımlarında yeşil altyapı faaliyetlerini destekleyeceğiz. Dünya Bankası işbirliğinde yürüttüğümüz dört yüz elli milyon dolar bütçeye sahip diğer bir program olan Türkiye Yeşil Sanayi Projesi ile sanayimizin yeşil dönüşümde teknoloji ve kapasite geliştirme sürecini hızlandıracak adımlar atıyoruz. Bakanlık koordinasyonunda yürüttüğümüz projenin KOSGEB'e ayrılan iki yüz elli milyon dolarlık kısmını KOBİ'lerin karbon ayak izlerini azaltmaya ve kaynak verimliliğini artırmaya yönelik yeşil dönüşüm planlarını gerçekleştirme yatırımları için tahsis ettik. Projenin TÜBİTAK'a ayrılan yüz yetmiş beş milyon dolarlık kısmıyla da yeşil üretim ve kaynak verimliliğine yönelik Ar-Ge ve inovasyon çalışmaları için destek sağlıyoruz. Proje kapsamında bakanlık olarak da teknik yardım ve kapasite geliştirme faaliyetlerini sürdürüyoruz. Ülkemizin sahip olduğu imkanları ve kaynakları adeta bir milli seferberlik ruhuyla bu hedefler doğrultusunda harekete geçiriyoruz. Şüphesiz yeşil dönüşüm yolculuğunu mali zorlukların yanında yetkinlik eksikliği ve yeşil dönüşüme nereden ve nasıl başlanacağı konusundaki belirsizlikler de firmalarımız için daha karmaşık hale getirebiliyor.
Yeşil dönüşümde firmalarımızın karşılaştığı bu güçlükleri bertaraf etmek adına Yeşil Dönüşüm Destek Programı'nı yine geçtiğimiz aylarda hayata geçirdik. Programın ilk aşamasında firmaların ihtiyaç ve ölçeklerine uygun olarak kapsamlı bir yol haritası oluşturmalarını hedefliyoruz. İşletmelerimizin en az beş yıllık bir dönemi kapsayan yol haritasına uygun şekilde yatırım ihtiyaçlarını tespit etmelerini bekliyoruz. Kapsamı, hedefi ve niteliği açısından uygun bulduğumuz projelerin devreye alınacağı tesislere yol haritasının uygulama süresi boyunca Yeşil Dönüşüm Merkezi unvanı veriyoruz. Yeşil dönüşüm yatırımlarını öncelikli teşvik uygulamamız çerçevesinde destekliyoruz. Elbette yeşil dönüşüm yatırımlarının yerli ve milli teknolojilerle gerçekleştirilmesi de bizim için çok kıymetli. İstiyoruz ki yirmi iki yılda adeta sıfırdan inşa ettiğimiz Ar-Ge ve inovasyon ekosistemimiz bu alanda da özgün ve yenilikçi çözümler geliştirsin. Yeşil dönüşüm yatırımlarını teknoloji geliştirme ve üretme kabiliyetlerimizi geliştirme adına fırsata dönüştürelim. Bu doğrultuda teknoparklarımızda sürdürülebilirlik alanında faaliyet gösteren üç yüz kırk altı teknoloji girişimini ve yeşil dönüşüm alanında proje yürüten sekiz Ar-Ge merkezini destekledik. TÜBİTAK Burs ve Destek Programları kapsamında da son yirmi iki yılda yeşil dönüşüm ve iklim değişikliği alanlarında üç bin dört yüz otuz dört projeye ve üç bin yedi yüz kırk altı bilim insanına yirmi iki milyar lira destek sağladık. TÜBİTAK eliyle yeşil mutabakata uyum kapsamındaki öncelikli Ar-Ge ve yenilik konularıyla doğrudan ilişkili projeleri yine öncelikli olarak destekliyoruz. Karbon emisyonu açısından öncelikli ve ekonomimiz için kritik önem taşıyan altı sektöre odaklandığımız Yeşil Büyüme Teknoloji Yol haritalarını da yine TÜBİTAK eliyle ilan ettik. Yol haritalarımızda demir çelik, alüminyum, çimento, kimyasallar, plastik ve gübre sektörlerinde sanayi kuruluşlarımızın teknolojik ihtiyaçlarını adresledik. Tüm paydaşlarımızın katkısıyla çığır açıcı Ar-Ge ve yenilik temelli çözümler için iki bin yirmi altı, iki bin otuz ve iki bin otuz beş yıllarına ilişkin hedefler belirledik.